Mısın?
Hazırım.
Önce civcivleri say bakalım.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. 10 sayısı nasıl oluyordu? Hangisiydi? Biri öbür tarafa alacaksın.
Ha.
Hı. Aferin. Şimdi burada kaç tane zebra var? Sayıp sayısını yerine koyar mısın?
1, 2, 3, 4.
4 hangisiydi?
4.
Evet, aferin.
<laughs> Yanlış yapacağım diye çok korktum.
Koyabilirsin. Korkma anneciğim. Burada kaç tane maymun var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 hangisiydi?
7, 7, 7.
Evet, bravo sana.
Maymun muydu?
Peki, burada kaç tane aslan var? Sayıp yerine koyar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 hangisiydi? Evet, bravo benim aşkıma. Peki, kaç tane deniz atı var?
1, 2.
2 hangisi? 2. 2.
2.
Evet, bravo sana. Kaç tane ördek var?
1.
Biri koy. Kaç tane sincap var?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 hangisi? Evet, aferin sana. Kaç tane yılan var?
1, 2, 3, 4, 5.
5 hangisi? Evet, bravo sana.
Hepsini yaptım.
Tebrik ederim seni. Çok başarılısın.